Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baba ile çocuk oynuyoruz. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Biz hemencik evlerimizi ayarlayalım, öyle gelelim. Arkadaşlar şimdi evimizi, arabamızı, her şeyimizi seçtik. Bakın bu benim oğlum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hadi gel arabamızı bir yere park edelim mi? Hadi gel park edelim.
Hadi ben okula gidiyorum.
Tamam, ben seni bırakacağım. Gel.
Arkadaşlar ben de bundan bıktım ya. Sakallı şakallı ya.
Tamam, ben seni aldım, hadi gidiyoruz.
Allah. Ya bekle bekle. Çantamı almadım, bekle.
Tamam, sen çantanı al.
Daha kahvaltı bile yapmadım. Nereye gidiyorum?
Tamam tamam hadi bekliyorum. Ben de geliyorum.
Arkadaşlar şimdi alt kata saklanacağım. Beni bulamaz. En alt kata saklan.
Bir şey mi dedin?
Yok yok. Çantamı hazırlıyorum. Hop basket.
Bakayım neredesin ya?
Hop basket.
Ben bir alt kata iniyorum, tamam mı?
Allahu Ekber, bismillah.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ya çantamı hazırlıyorum.
Neredesin?
Bak odamdayım.
Tamam sen
Ay tuvalet.
neredesin ya?
Ya bir saniye. Odama girme. Özel şeylerim var.
Odası nerede?
Hadi hadi gidelim gidelim.
Ne yaptın?
O bir şey yapmadım.
Doğruyu söyle, sana telefon alırım.
<gasps> Çantamı hazırladım.
Almayacağım.
Ya zaten sözüm var ya.
Kimin?
Zaten sözüm var. Allah Allah ya. Zaten sözüm var ya.
Neredesin sen şu an?
Ya alt kattayım. Alt katta değilim. En üst kattayım. Ben şimdi camdan atlayacağım. Allah Allah. Bıktım ben bundan ya. Bıktım ya. Hadi beni kucağına al ya. Yürüyemem ya.
Tamam, neredesin?
Ya en üst kattayım dedim ya.
Ha, duymadım.
En üst kattayım dedim.
Aha bak burada. Ne yapıyordun sen aşağıda?
Yok bir şey yapmıyorum. Hadi beni kucağına al.
Neredesin?
En üst kattayım.
Ya gelsene bir aşağı kata.
Tövbe tövbe.
Heh, tamam ben seni şimdi kucağına alacağım. <laughs>
Ay ay o benim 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 ya, tövbe tövbe.
Ay,
Hadi hadi gidelim git.
ay. Gel seni kucağıma alıyorum.
Baba şimdi yani bu bu okul çıkışı şey bu okul çıkışı karne veriyorlar.
Ay, evi kilitle bakayım.
Ben eğer karnemin karnemin hepsi yüz olursa şey bana telefon alır mısın veya motor?
Evi kilitleyeceğim mi? Karnen yüz olursa.
Tamam.
Um, doksan dokuz olmasın. Biz okula gidip gelelim mi? Okulda buluşalım mı? Yoksa yine mi videoyu durdurmadan mı gidelim?
Şu videoyu durdurmadan gidelim. Arkadaşlar neden durdurmuyor biliyor musun? Beni dövecek, dövecek, arabada dövecek.
Hayır ya.
Yok yok durdurma ya.
Tamam. Of, niye söylüyorsun? Ay pardon arkadaşlar.
İşte işte.
Okul neredeydi ya?
Arkadaşlar.
Ben okulu unuttum. O yüzden videoyu durduralım dedim.
Ee, okulun yolunu unutmuş ya.
Bak geldik.
Hani unutmuştum? Şimdi burada arkadaşlarım teneffüse çıksın. Ben ders çalışacağım.
Ben sizin yanınızda durayım mı?
Yo.
Ben bakayım bu.
Şimdi iki artı iki dört eder. Ettik. Şuradan kitap alayım bir. Kitap alayım.
Kapıyı da kilitledik. Neredesin sen?
Kitap alayım şöyle. Yok. Burada bitmiyor bu ya. Kitap alayım. Kitap okuyayım.
Ödevleri seviyor musun?
Seviyorum. Kitap okuyorum.
Emin, ödevleri seviyor musun?
Seviyorum. Bak şu an ne yapıyorum.
Neredesin?
Öğretmenim, şimdi mi karne alıyoruz? Tamam. Hocam ben karnemi alayım.
Neredesin? Dur bakayım öğretmenine.
Oo, karnemin hepsi yüz. Vallahi da billahi Teo, Teo, Teo can, Teo, Teo, Teo can.
Ya çok mu sevindin? Neredesin? Bulamıyorum seni.
Baba karnem bir.
Ne? Aha gel.
Kan.
Gel buraya.
Kandırdım baba, kandırdım seni.
Gel buraya gel.
Bak.
Karnene bakayım.
Bak.
Oo, aferin sana.
Hadi. Nereye?
Gel gel. Ben sana bir yere gidiyoruz.
Baba sırtın acıyor mu?
Yok yok. <laughs>
Baba sırtın acımıyor mu?
Sen burada dur. Sen arabanın şurasına in bence. Bak buraya biniliyor.
Baba soğuk soğuk üşürüm ya. Sen kafayı mı yedin, öne oturayım.
Neredesin? Heh, tamam.
Sen bana.
Öne oturma, polisler gelir.
Yok gelsinler.
Şimdi biz bir yere gidelim.
Bak bak polisler mi gelir?
Marketteki telefonlardan iPhone'u alayım ya. Boş ver, oraya da geldi.
Polisler mi gelir? Hayırdır oğlum onlar, bizde de silah var.
Hayır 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 hayır, gösterme.
Bizde de silah var. Tamam tamam hadi göstermiyorum göstermiyorum.
Yapma yapma. Onu at.
Hoppa.
Attın mı?
Attım attım.
Tamam. Ben şimdi marketten telefon alayım.
Sen bana vurur. Sen bana vurursan ben de seni çeker karnına vururum abi.
Arkadaşlar şuradan bir tane. Gel hadi.
Ne ne?
Karnen yüz olduğu için sana telefon aldım.
Ya he he almadım ya.
Gel. Vereyim mi?
Ver ver. Motor.
Al.
Motor.
Geldi mi sana?
Motor yarın mı geliyormuş?
Bak.
Hı hı.
Oo, telefona, çocuğa telefon aldın da inşallah bir şey olmaz.
E, motor motor sipariş motor sipariş.
Hadi gel arabaya bin.
Ya bir bekle, bir şey yapıyorum ya.
Arabada biraz YouTube'lara bak. YouTube'a mı bakıyorsun sen? <gasps> Hayır. Kız bindi arabaya. Hayır ya.
Sevgilim dur ya, babam var yanımda, şu an ara açıyorum. Ya bak bekle bir ya. Rahat ol yap.
Ya çıkar mısın ya?
Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını, tövbe tövbe.
Ya.
Sevgilim.
Heh.
Kadın duy duy.
Ya çıkar mısın ya arabadan? Heh. Ya çık ya.
Bu kim lan, açık saçık kızlarla geziyorsun sen, utanmaz.
Ya ben yapmıyorum.
Utanmaz herif.
Kendisi vallahi. Aa bak indi.
Bak senin saçını başını yolarım kadın.
Tamam. <laughs> Yapma.
Lan bir dur sen de.
Sen <laughs>
Lan bir dur.
gel.
Bak döveyim bak. Hadi hadi motor almaya gidiyoruz. Sipariş ettim Trendyol'dan iki tane.
Hayır.
Geliyorlar.
İki tane.
Hadi hadi.
Arabayı satacağız o zaman.
E satalım, ne olacak?
Ben burada biraz... Aa.
Lan senin ehliyeti verenim ben o.
<laughs>
Tövbe tövbe. Aha motorum da gelmiş.
Of.
O sana da şu sana da şu arabadan aldım.
İnşallah motor almamış. Hmm, ben de bir tane araba alayım. Sen motorunu al.
Baba bugün benim doğum günüm, haberin olsun.
Aa, onu da unutmamış. Arkadaşlar onu videonun başında söyleyecektim.
Vay şey yok senin.
Neredesin sen?
Arkadaşlar bu çok unutkan ya.
İnşallah kaza yapmazsın.
Ya yok. Baba benim işlerim var. Sevgilimi almaya gideceğim.
O sen ne, ne güzel motorun senin öyle.
O, o kuryelik çalışıyor.
<laughs> Oh.
Kuryelik çalışıyorum.
Arkadaşlar. Ay motoru yaptığı hale bakın beni.
Oh be to. Lan sen ne yapıyorsun burada?
Sen yaptın.
Sana o ehliyeti veririm ben ta. Tövbe tövbe. Şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak. Ben seninle bir kere küstüm. Hadi ben gidiyorum.
Tamam, ay sonunda arkadaşlar. Eve de gelme.
Kandırdım kandırdım. Sen de ne inanıyorsun hemen? Sen beni istemiyor musun?
O motoru ben elinden alacağım senin. Hadi gel.
Valizimi aldım gidiyorum.
Hadi tamam gel hadi. Gel tamam. Oradaki evlere mi gidelim?
Hadi buraya taşınalım.
Tamam hadi. Buraya ben herkes kendi evine kursun. O zaman. Tamam dur. Arkadaşlar evimizden taşındık ya. Buraya artık yaptık. Gel bence gel bu evde yaşayacağız.
Gel gel. Ya baba senin yapacağın işi ya. Gittin kar yakıcı yedirdin payımızı ya. Tövbe tövbe.
Ya oğlum ya sana motor aldık, araba aldım.
Ya he he. Bak arkadaşlar ben hızlı bir telefon arayayım, size bir şey diyeceğim.
Suya düştü.
Arkadaşlar bu benim motor payımı gitti o arabamızı inen bir tane kadına yedirdi.
Ya arkadaşlar yalan atıyor. Ben size hatta
Baba paya ver, paya paya.
Ya param yok ki. Gel uyuyalım.
Ya beni romantik etmedin ya, beni ev arkadaşı yap.
Ha.
Şimdi oldu.
Sen de uyu.
Ya o ev arkadaşlığı değil ki.
Dur yapalım gelelim. Arkadaşlar şimdi yatıyoruz. Sen de kapıları açabiliyorsun değil mi? Kapatabiliyorsun.
Evet.
Of. Arkadaşlar.
Of ya of, ben kalkayım şunun cebinden biraz para alayım, Allah Allah. Lan adamın bir sürü işi var ya.
Üf, ben de uyanayım ya.
Laptop oynamış gibi yapayım da anlamaz.
Ben de kitap okuyorum.
Lan bu zaten kitap okuyormuş ya.
Of, kitap da çok iyi.
Baba ben bir yere gidiyorum.
Hayır, bir yere gitmek yok.
Beni buralarda bulamayacaksın. Lan bir kuruş paran yok, ne yapacağım ben seninle?
Ya bir şey olmaz. Yarın markete gideceğiz. Hiçbir şey almayacağız ama. Sadece eve bir şeyler alacağız. Bulgur falan.
Hani yoktu lan paran?
Ya ona param var.
Ya baba on lira ver.
Hadi gidiyoruz şimdi. Gece gece gidiyoruz.
Baba on lira ver. Var dondurma alayım.
Ya hadi ya koş. Tamam alacağım sana bir tane dondurma.
Lan.
Marketler kapanmadan gel.
Lan.
Koş.
Lan. Burada payı buldum baba.
Ha ha.
Aha vallahi buldum vallahi.
Oha, nereden çıkardın onu? Bana da ver.
Benim benim.
Bana da ver.
Gel diyorum.
Aa, öyle olsun ya.
Tamam tamam hadi gel, üzülme üzülme. Şimdi ben bu parayı biriktireceğim. Baba ben bu parayı harcamayacağım, biriktireceğim. Sen de kendime ev al.
Yok ev almayalım ya, motor.
Tamam motor alacağım.
Bir tane motor bize idarelidir. Ama birazcık bana parayı da ver.
Ben şöyle. Baba sen bana telefon almıştın. Telefonum hala duruyor.
Ben de şu an telefon.
Çantamdan çıkardım.
Aa çok iyi. Hadi gel bana biraz para versen ben onu markette harcayacağım.
Şunu bakayım. Ben motor fiyatlarına bakalım. Kursa motoru da. Ben babama şöyle lüks bir motor alayım. Yok ya.
Markete gidecek param yok arkadaşlar, görüyorsunuz iki tane şeyim var.
Araba alayım. Araba alayım. Arabayı kullansın. Ama arabaya param yetmiyor.
Üf. Ya. Üf. Ya bu kim?
Baba. Baba.
Efendim.
Sana bir sürprizim var.
Ne oldu Emin?
Alabilirsin.
Bu ne?
Şey, hiçbir şey.
Ne yaptın bunu sen? Nasıl yaptın? Pa- Oğlum biraz paran kaldı mı?
Ya baba hiç kalmadı. Vallahi hiç sorma ya.
Hı.
Çantama bakayım. Abi gelme ya, çantama bir şey bakacağım.
Tamam.
Of.
Tövbe. Baba.
Çok komik ya.
Baba.
Efendim.
Ben bankayı soydum.
Oğlum.
Bir tane maskeli adam bana bakıyor, tokat attım. <laughs> Aldım bankadaki paraları. Ne gülüyorsun saptirik, para buldum, para para.
<laughs> Arkadaşlar ya. Ya hayır, o bankaya geri ver onu.
Yo geldi al yakala.
Ya of.
Ya Lan paralar gitti senin o çom ağacına ya. Ya paralar gitti ya. Ben gideyim bunları kurutayım.
Arkadaşlar motorumuz battığı için yeni motor alacağım şuradan.
Hayırdır abisi? Faki faki ya.
Ya Allah. Ben markete gidiyorum.
Bak bak yolda ne buldum? Araba çaldım.
<laughs>
<laughs> Adamın camını kırdım.
Neredesin ya? <laughs> Göremiyorum.
Adamın camını kırdım aldım ya. Hadi hadi gidelim.
Göremiyorum.
Gidelim.
Seni göremiyorum.
Ya nasıl göremiyorsun? Ehliyetim sıfır. Oy. Ya düştüm.
<laughs> Neredesin?
Ben
Ben markete gidiyorum ya. Neyse sen
Markette hiçbir şey kalmadı.
<gasps>
Paralar. Bankadaki adamlar kovalıyor. Lan delme delme. Lan vallahi paraları yedim çatır çutur.
Ah, yapma ya, yeter artık. Seni evlatlar reddedeceğim artık.
Gel. Senin suratına tüküreyim ben ya.
Üf, yapma artık öyle şeyler.
Gideyim. Gideyim birilerinin ziline basıp kaçayım.
Ya bak birilerine basma.
Tamam hadi seni affettim ama bu seferlik.
Ya sen beni niye affediyorsun?
İşte canım sıkıldı.
Ee, bak seni evlatlıktan reddedeceğim.
Oh.
Sana ne güzel motor alacaktım üç tane.
Sen benim ay, babam değilsin ki gerçek. Gerçek al. Sen beni hayır kurumundan aldın. Ne gülüyorsun?
Tamam çık git kendin yaşa artık. Tamam mı?
Tamam lan. Öyle olsun. Tamam tamam ya.
Hadi git.
Ya. Tamam baba. Tamam. Baba şaka yaptım.
Hayır. Git. Kendi evimin zillerine basıyor.
Hı.
Gece de gelme, kapım açık.
Ah, fakirim ben. Allah rızası için.
Of, burada kitap okuyor.
Abi Allah rızası için.
Neyse ya birazcık aa, sabah olmuş, yürüyüşe git çıkayım.
Abi Allah rızası için bir baya.
Of. Ben biraz motorla geçsem.
Allah rızası için bir ya.
Allah, sesler nereden geliyor ya?
Allah rızası için bir ya.
Ay arkadaşlar.
Abi Allah rızası için bir ya. Abi Allah. Lan benim sesimi duyan yok mu? Ben şurada bir konuşayım. Allah rızası için. Bak Allah rızası için. Lan bu eşek sesi.
Gideyim ki evine.
Ana burada kim var ya?
Sen seni var ya, seni var ya ayaklarımın altına alacağım.
<laughs>
Bana ya.
Ya bu kim ya?
Anam zengin oldu.
<laughs> Canım oğlum gel bence eve.
Yürü git lan. Hoş.
Gel gel.
Hoş.
Birlikte bir aile olalım hatta.
Hı, ben senin ailem aile olmam.
Gel gel. Ya gel gel, ben on, onu şaka yaptım, bakalım ne yapacaksın diye.
Olmam. Ne? Aynen aynen ben de yedim.
Gel ya gel, beraber güzel aile olalım.
Hı, ben senin aile falan olmam.
Öyle olsun Emin.
Yürü git lan, sen de az önce beni evlatlıktan rahatsız ediyordun ya.
Ya, tamam öyle olsun.
Ne? Anam zengin oldum.
Eve gelme. Neyse arkadaşlar, benim evde paralarım var. Arkadaşlar onlara ben hep şaka yaptım.
Zengin paya.
Aslında bende para var ama gerçekte ilklerde yoktu ya.
Sen bak kasana bakayım payan kaldı mı?
Nerede?
O fakirin evine bir paya vereyim. Yok vermeyeyim.
Ben de paralarımı koyacağım.
Bakalım bakalım. Bakalım.
Şu paralar var ya.
Aynen şimdi şunu jiline basıp kaçayım.
Şuna. Of, kim bastı öyle?
Aynen aynen. Aynen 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 ay.
Paralarımı şuraya koyayım.
Vay şeyi. Şeye şeye vay şeye.
Tamam, bir tane telefon alayım. Of. Ben biraz bilgisayara bakayım. Of, Yunuslar çok güzel. İngilizce yazıyor.
Vay.
Free things for bilgi spam diye.
Lan daha İngilizce. Orada yazıyor ki flu bulu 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 yazıyor lan orada.
Neyse ya. Ben o biraz uyuyayım.
Lan orada flu bulu bulu yazıyor. Gireyim içeri.
Dur arkadaşlar, şuraya ben bir şey yazacağım. Tamam. O şimdi okur. Dışarı çıkayım.
Açsana bir kapıyı. Aç aç.
Dur şimdi.
Aç aç bir kapıyı aç aç.
O kendine ev yapmış.
Aç aç bir kapıyı aç aç.
Kendine ev yapmışsın.
Lan bir açsana, evine başladım şimdi. Hayırdır lan, bu ya benim evim.
Hayır, giremiyorsun.
Bak bak gözlerim nasıl olmuş.
Bak oha. Ben de niye olmuşsun? Bak.
Senden zaten iyiydim baba bir yok.
Sen şimdi bittin.
Dü dü dü.
Arkadaşlar şimdi o bitti. Onun evine soygunluğa gideceğim.
Şimdi sen gelirsin ya. Heh, Evime gelebiliyor mu? Ben şöyle şunu şuradan izleyeyim ya.
Şuradan bir tane silah alıyorum. Bir tane bomba. Aha geldi. Hayır hayır.
Aha arkadaş. Ha bu kim ya? Lan bu tipsiz değil mi lan bizim Memati? Ha, pardon Memati. Ha, pardon Memati. Memati miydi Memati miydi?
Of.
Aha yakaladım seni.
Ben bir şey yapmıyordum ya, git.
Gel gel buraya gel gel.
Dur ya. Bir tane de.
Hadi. Gel lan buraya.
Arkadaşlar.
Gel lan.
Hayır hayır kovalama arkadaşlar.
Gel lan buraya. Gel lan.
Silahım var ama oğlum diye yapamıyorum.
Ben senin oğlum mu oğlum değilim lan. Ben de sana silah çekeceğim.
Ah. Nerede ya? Ah, peşimi bıraktı. Ben şimdi onun evini soymaz mı?
Neredesin lan? Oğlum sen nereye gittin lan? Oğlum seni var ya silahımla öldüreceğim.
Ah, ah. Kapısını açık bırakmış. Ay ay.
Lan arkadaşlar.
Arkadaşlar. O an köpeklere bakıyorsun ya.
Hayır. Sana bakıyorum. Sana bakıyorum. Lan eve karı kız getirmiş bir de ya.
Of, hayır hayır hayır. Bu evi ben alacağım. Oğlumla özür dileyeceğim ya.
Gel gözlüler de silahımın tadına bak.
Oh, hadi ya.
Ya.
Bankayı soyayım.
Oha. Geldi silahımın tadına bak.
Nerede ki bankanın yeri?
Gel gel silahımın tadına. Ya hak.
Hayır yemedim.
Ya.
Nerede banka ya? İnşallah beni vurmaz.
Bu neydi ya? Az önce gözümün önünden gitti eşek ya. Ya Allah bırakma oğlum bırakma.
Hadi arkadaşlar.
Hayır oraya giremezsin. Ya.
Hayır.